Arkadaşlar, bugün yanımda arkadaşım Beliz var ve onunla
Merhaba. Beni, beni tanıyanlar vardır.
Evet.
Başka videolarımı izleyenler.
Evet ama çok eski çok ve o başka kanaldaydı.
Evet. <laughs>
Babamın kanalını takip ederseniz bulursunuz Mert Mersin. Bugün arkadaşımla yani Beliz'le birlikte Patos'un bu cipsini yiyeceğiz.
Acı cipsi.
Evet, çok acı. Bakın arkadaşlar okuyayım. Hot chili ve lime flower diye bir şey.
Lime da çok acıdır, çili de çok acıdır.
Evet arkadaşlar ve biz en son su içen kazanır yapacağız.
Evet.
En son su içen kazanacak.
Çok eğlenceli.
Az önce biz yedik, ben au au oldu.
Ben.
Böyle kaldı. Şimdi yiyoruz. Hadi al bir tane. Ben şöyle arkadaşlar görüntüsü böyle katlamış. Ekşi. <laughs> Lime çok ekşi.
Oo. Ha. <laughs>
Ben bugün de bundan yedim. Ben dün de bundan yedim. Acayip yanıyor. Ben senin gibi yemeği deneyeceğim ya. Bak. <laughs> Elini göster.
Hmm. Hmm. Oğlum ne olmuş yani? İki tane cips aldım. Hmm. Hmm.
Gerçek yiyoruz bu arada. Au. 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 Au.
Hmm.
Au.
O zaman en son su içen kazanır başlasın mı?
Başladı bile.
Bu arada Cemre halinden belli kendini zor tutuyor.
Yanıyorum. Au. Au. Au.
Yaprak sarmaya benzemiyor mu?
Yaprak sarma. Yoksa acı yaprak sarma mı?
<laughs>
Yok yok.
Kutur kutur ses geliyor. Geldiğine göre gerçekten acı acı yaprak sarmadır. Değil mi?
Öyle sesini duymanızı istiyorum. Bekleyin. Sesi fullleyin.
Çok iyi.
Aa, bir dakika. Dürümcü babaya gidin. <laughs> Dürümcü babaya gidin. Dürümlerini böyle yerler ya reklamlarda.
Yemin ederim boğazım yanıyor.
Böyle bayıla bayıla.
Oh.
<laughs>
Oh, yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum.
Keyfini çıkar.
Mutfaklarda yanıyorum.
Gerçekten mi yanıyorsun?
Arkadaşlar acıyı seven bir insansanız gerçekten çok güzel bir atıştırmalık sizin için. Orada cips.
Mesela Adanalılar. <laughs>
<laughs> Ben Adanalıyım dermişim. Değilim, ben İzmirliyim.
O tozları kalmış. Birim. <laughs> Tozlarına birim.
Arkadaşlar ben ben İzmirliyim bu arada. Ben, sen nerelisin?
Ben
Samsunlu mu?
yarı Samsunlu yarı İzmirli diyeyim. Babam Samsun'dan, annem İzmir'den. Samsun yarısı İzmirliyim.
Ben de Mersinli İzmirliyim. Babam İzmirli, annem, abim, ben İzmirliyiz. E pardon, babam Mersinli, abim, ben, annem İzmirliyiz.
İzmirli.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Bitti. <laughs>
Bitti.
Öyle şöyle göstereyim, gerçekten bitirdik. Şöyle... Ama çok lezzetli bir acı. İnsan yedikçe yiyesi geliyor.
Peki benim dedim.
Dilim turuncu oldu.
Ha?
Eh, Ayşe bu arada saçımı nasıl kendim yaptım. <laughs> Saçımı göstereyim. Saçımı göstereyim. Görünüyor mu benim saçım kamerada?
Ee, görünüyor.
Nasıl arkadaşlar, güzel mi? Aa, aa.
Aslında çok fazla görünmüyor yani. Daha ortaya geçsen daha iyi görünür.
Şimdi.
Evet görünüyor, görünüyor. Çok iyi görünüyor.
Aa.
Ben de görünüyorum. <laughs>
Of. Of, yandım aa. Ayşe sizi yiyeceğim yeter. Ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
O sırada o sırada benim içimden geçenler. Cemre su içse de ben kazansam. <laughs>
Şov geliyor.
Anne terliği ben kaçsam. <laughs>
Kızlar, siz oyuna devam mı edeceksiniz, yemek mi yiyeceksiniz?
Yerim ben yemek ya.
Ben de yemek yiyorum.
Ben sofrayı hazırlıyorum.
Birazcık da acı cips.
Arkadaşlar dalıyorum. Kızıma deyince.
Allah. Öleceğim. Acılarla öleceğim.
Alın size. Terlik bu arada. Kızıma uçuyorum. <laughs> Yere devirdim.
Öleceğim, öleceğim. Gerçekten Öleceğim.
Bile. Yanıyorum. Sanki videonun sonuna gel. Bez biraz gel, görünmüyor. Abart.
Kim kazandı? Oy.
İkimiz de. <laughs> Yanıyoruz, yanıyoruz. Hadi bir, iki, üç. iki C ile olmak istiyorsan, iki C'yi seviyorsan el şaplat. El şaplat. iki C ile olmak istiyorsan, iki C'yi seviyorsan ayağını vur. Ayağını vur. iki C ile olmak istiyorsan, iki C'yi seviyorsan parmak şıklat. Parmak şıklat. iki C ile olmak istiyorsan, iki C'yi seviyorsan, iki C'de
iki C, iki C'de iki C,
iki C ile olmak istiyorsan, iki C'yi seviyorsan hepsini yap. Hepsini yap. Hepsini yap. Hepsini yap. iki C, iki C, iki C. Videoyu da böyle sonlandıralım dedik. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Yanıyorum. Bye.